Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tepsi daha var.
Yoğurtların çok beğenildi Nisa bacı. Marketlere veremiyorum bile. Lokantalar hepsini alıyorlar.
Sağ olsun annem öğretti yoğurt yapmayı.
Aslında bir ineğin sütü yetmiyor. Sana bir inek daha almak lazım.
Bu ne samimiyet böyle?
Meryem. Köylüye haber verdim. Senden süt alacaklarmış.
Ben senden köylüye haber vermeni değil, bana bir toptancı bulmanı istedim.
Bulamadım. Bir iki kişiyle konuştum. Bu taraftaki köylere gelmiyorlarmış. Tek senin için de gelemeyiz dediler. O tarafın sütünü Bekir topluyor dediler.
Nisa cadısı Bekir'in benden süt almasını engelledi zaten.
Yeter Meryem. İkide bir aynı şeyi söyleyip durma.
Yalan mı? Şunların samimiyetine bakarsan ne demek istediğimi anlarsın zaten.
Ne oldu kızım?
Ne olduğunu kalk da kendin gör.
Ben bir şey göremedim. Sen deyiver ne olduğunu.
Samimiyetlerini görmüyor musun?
Meryem, sen lafı ne demeye getiriyorsun?
Ne dediğim ortada ana. Nisa toptancı Bekir'le öyle sıkı fıkı oldu ki sonunda onun aklına girdi. Benden süt almasını bile engelledi.
Nisa niye böyle bir şey yapsın? Hadi o yaptı. Bekir niye onu dinlesin? Bekir!
Buyur Hafize Ana.
Bekir, dur oğlum, dur sen. Bekir! Dur kızım, dur, dur sen.
Buyur Hafize Ana.
Bekir, bizim Sürmeli ile Nazlıcan aynı cinstirler.
Evet Hafize Ana.
Sen bunu iyi bilirsin. Cinsleri aynı olduğuna göre sütleri de aynıdır.
Evet.
Neden o zaman Sürmeli'nin sütünü çok beğendin de Nazlıcan'ın sütünü beğenmedin? Neden onu almaktan vazgeçtin?
Neden olduğunu söyleyeyim mi Hafize Ana?
Neden?
Meryem bacı süte su katıyordu.
Evet. İlk zamanlar kattığı su azdı. Ama gün geçtikçe arttı. Son günlerde neredeyse yarı yarıya oldu. Bu durumda sen olsan o sütü alır mısın Hafize Ana?
Yalan söylüyor anne. Bana iftira atıyorlar. Ben Nisa'ya söz verdim. Meryem bacının sütünü alamam diyemez ya. İkisi bir oldular, bana iftira atıyorlar.
Ne? Öyle deme. Olur mu öyle şey?
Sen kapat çeneni. Bunlar hep senin başın altından çıkıyor. Seni utanmaz seni.
Meryem, buraya gel. Buraya gel.
Bana bak küçük cadı. Ben senin ne hatlar çevirdiğini biliyorum.
Meryem, sana buraya gel dedim.
Bak Hafize Ana, yanlış anlama ama ben demeyeyim demeyeyim dedim. Vallahi billahi süte su katıyordu.
Ah, ah.
Yoksa ben neden almayayım onun sütünü? Deli miyim ben?
Süte su katıyormuşum. Yalancılar. Sana diyorum sana.
Ya sen kavga çıkarmaktan başka bir şey bilmez misin?
Sen de bana sahip çıkacağına daha çok üzerime geliyorsun.
Ya adam senin sütünü almazsa almaz. Zorla satacak değilsin ya.
Adam almaz tabii. Çünkü Nisa Hanım almasını istemiyor.
Allah Allah. Nedenmiş o?
Sadece o kazansın, ben kazanmayayım.
Meryem. Ya Nisa neden böyle bir şey yapsın? Hadi o yaptı diyelim. Bekir onu neden dinlesin?
Neden olduğunu anlamıyor musun? Adamla nasıl cilveleşiyor görmüyor musun?
Meryem!
Ne? Yalan mı? He?
Sus! Sus! Sus!
Nisa, Nisa ne oldu?
Anne!
Ya Nisa! Nisa, Nisa ne oldu kızım? Yavrum. Söyle canım, ne oldu anne? Ay niye ağlıyorsun?
Artık yoğurt yapmak istemiyorum anne. Süt de satmayacağım. Sürmeliyi de istemiyorum.
Ama neden? Ne oldu?
İstemiyorum işte.
Oh.
Bekir abiyi ara. Yoğurt yapmayacağımı söyle.
Nisa artık yoğurt da süt de satmayacakmış. Hatta sürmeli ineği de istemiyormuş.
Siz neden olduğunu biliyor musunuz? Size bir soru sordum. Duymuyor musunuz beni?
Cevap versene. Hadi.
Siz sadece Nisa'yı düşünün. Bekir benden süt almayı kestiği zaman da böyle düşündünüz mü? Nisa'ya bunun hesabını sordunuz mu?
Meryem, beni kötü kötü konuşturma. Sen süte su katıyordun.
Katmıyordum.
Katıyordun. Kendi gözlerimle gördüm. Ahıra su bidonuyla girerken gördüm. Ama ihtimal vermedim.
Ahıra su bidonuyla girmek, süte su katmak anlamına mı geliyormuş? Suyu başka bir şeyde kullanamaz mıyım?
Aşağı sokaktan Feyzullah'ın Hasan bugün kahveye geldi yanıma. Bizden aldıkları sütle yoğurt yapmışlar. Yoğurt çok sulu olmuş.
Ah?
Artık bizden süt almayacaklarmış.
Nisa! Nisa!
Anne.
Ah. Hayırlı sabahlar oğlum. Nisa uyanmadı mı?
Oho! Uyandı da sürmeliyi sağmaya bile gitti.
Ay ben sesini duymadım da. Yavrum uyuyakaldı zannettim. Ben bir bakayım geleyim.
Varsa yoksa Nisa. Bıktım artık.
Kolay gelsin.
Sağ ol anneciğim.
Anne, seni böyle işinin başında görmek beni çok ama çok mutlu etti Nisa'cığım.
Anne, ben sana yardım etmek için sağdım sürmeliyi. Yoksa kararım kesindir. Ben artık süt ve yoğurt satmayacağım.
Nisa, sen kendini biliyorsun değil mi kızım? İnsan kendini bildikten sonra, kendinden emin olduktan sonra başkalarının dediği sinek fısıltısı gibi gelir. Bak hem biliyor musun sen, dün Bekir'e telefon ettim. Nisa artık yoğurt satmayacak dedim. Ne dedi biliyor musun? Ay Hafize Ana, ben çok zor durumda kalırım dedi. Bir sürü sipariş aldım. Ben onlara ne derim dedi. Sen işine devam et güzel kızım. Hem belli mi olur? Gel. Kamil kasabada dükkan açmak istiyor ya. Bak kızım, hem sen para kazanırsın, Kamil'e dükkan açarken yardımın olur.
O kadar para kazanabilir miyim ki?
Kazanırsın elbet. Niyet iyi olunca bereket de iyi olur güzel kızım benim.
Bak sen şu küçük cadıya.
Ağlama anne. Hadi bir an önce sütleri kaynatmaya başla.
Demek öyle ha? Demek çok para kazanacaksın. Kamil'e kasabada dükkan açacaksın öyle mi? Beni düşünen yok. Benim çocuğum üniversitede okuyor, onun masraflarını düşünen yok. Kız Nisa, ben sana gününü göstermezsem görürsün sen.
Hadi ben de gideyim de Meryem'i uyandırayım. Uyuyakaldı galiba. Hadi. Hay Allah.
Sürmeli, afiyet olsun. Sana bir kastım yok. Beni affet olur mu? Ya da affetme, keyfin bilir.
Bil bakalım bu ne?
Erik.
Hayır.
Kız!
Hayatım ben hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ahıra gidiyorum. Hayvanları kontrol edeceğim.
İyi hadi çabuk gel ama.
Güzelim, kuzum, tatlım. Hı? Aa, olmaz ki ama. Senin yemleğin saman dolu, Nazlıcan'ınki bomboş. Böyle haksızlık olmaz Sürmeli. Al bakalım Nazlıcan. Hı. Hmm.
Anne! Hayvanlara bir şey olmuş!
Ne oldu Nisa?
Çabuk gelin!
Ya sabah sabah ne bağırıyorsunuz?
Kadir abi! Hayvanlara bir şey oldu, yetiş! İkisi de yerde cansız yatıyor.
Nisa, inekler hareketsiz yatıyor da ne demek?
Ne olmuş hayvanlara?
Sürmeli ile Nazlıcan yerde yatıyorlar.
Koş koş çabuk yürü.
İkisi de mi? Olamaz. İkisi de olamaz. Sadece Sürmeli ölecekti. Nasıl olur?
Baytar zehirlendiklerini söyledi. Kim ne ister bu hayvanlardan aklım almıyor.
Mera'ya çıkmış olsalar zehirli mantar yediler diyeceğim ama Mera'ya da çıkmadılar.
Yine de yedikleri bir şeyden zehirlendiler. Ama ne?
Ah, bizim de elimiz kolumuz bomboş kalıverdi yavrum.
Deren arıyor. Sahi yarın Deren geliyor. Telaşımdan size söylemeyi unuttum.
Aa!
Ver ben bakayım. Deren, anneciğim nasılsın? Biniyor musun? Sabah buradasın inşallah. Tamam annem, görüşürüz. Araması haberimiz olmayacak.
Telaştan unuttum dedim ya. Allah Allah, kim bu şimdi?
Ah, Bekir gelmiş. Ne var kamyonda öyle?
Vallahi iki tane inek var.
İnek mi var? Ne ineği?
E bakalım bari.
Bakalım bari.
Hadi.
Gel hanım gel.